2008 yılından itibaren Mekke'de ikamet ediyordum. 2018'e kadar bu turizm sektöründe İstanbul şirketinde Allah'ın misafirlerine hizmet eden İbrahim Kurt. Ta 2018 yılına kadar, 2018 yılından sonra turizm sektörüne bir ara verdim. 2022 yılında kendi adıma kurmuş olduğum bir şirket ile Allah misafirlerine hizmet etmeye devam ediyorum. Bizim yapmış olduğumuz bir kurumsaldır. Allah'ın misafirlerine en iyi hizmeti vermek için elimizden ne geliyorsa yapma gayretindeyiz. Biz bu işi severek yapıyoruz. Severek yaptığımız için Allah'ın misafirlerine gelen, verilen bilgiler, otel, yemek, konaklama, ulaşım, ziyaretler, Hudeybiye'dir, Umre'dir, Cirane'dir. Bunların en iyi şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz. Ayrıca intikallerimizde bizim Mekke Medine intikallerinde Bedir üzeri, Bedir üzerinden geçtikten sonra Hazreti Ukaşe'nin kabrini ziyaret, Medine'deki bazı sonradan keşfedilen ziyaret yerleri var. Kimsenin bilmediği ve çok güzel olan bir yerler var. Biz bu işi yaparken Diyanet'in vermiş olduğu belli bir fiyatlar vardır. Ama maalesef bazı bu sektörde bazı arkadaşlar fiyatı tam dibe çekiyor. Dibe çektiği zaman ne oluyor? Hizmeti dört dörtlük tamamlayamıyor. Hizmeti vermediği gibi burada verilen vaatler maalesef Mekke'ye veya Medine'ye gidildiği zaman diğerini tutmuyor. Mekke'deki otellerimiz bizim, biz buradan giderken şu otelde kalacaksın. Otelimizin fotoğraf, görselleri burada mevcuttur. Biz otellerimize en iyi şekilde, en iyi güzel hizmetleri, ulaşımda hepsini Allah'ın misafirlerine nasıl rahat edecek şekilde gerekiyorsa biz o şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz. Ayrıca bu işi severek yaptığımız için 16 yıllık tecrübemiz var ve şu an Mekke'de bulunan 3 tane yeğenim, bir oğlum bu sektörde. Bu işin ehliyiz. Bu işin ehliyiz. Bu işi en iyi şekilde yapacağımızdan eminim. Bizim de maalesef şu konuya değinmek istiyorum. Bir müşteri, Allah misafiri, bir müşterimiz geldiği zaman, bir dostumuz geldiği zaman, Umre'ye gitmek istediği zaman biz buradan otel ismini veriyoruz. Otel ismini verdiğimiz zaman yemek firmasını veriyoruz. Biz en iyi otel ve en iyi yemeği sunmak istiyoruz. Yalnız maalesef başka şirketten gittiği zaman otel ismi verilmiyor.
Yemek firması farklı. Oraya gittiği zaman oteli beğenmiyor, oteli ve yemeği beğenmiyor. Orada sorunlar yaşamaya başlıyor. Ama maalesef biz bunları Allah selamet versin. İlk bir amca geldi bize. Ben de Urfa'daki şirketlerin hepsini biliyorum. Beni kandırırsan bir defa kandırırsın ama maalesef ben kandırma taraftarı değilim dedim. Ben seni kazanma taraftarıyım. Ben kendisini gönderdim. Bir gruba bir defaya mahsus gitti. Üç kişilerdi onlar. Gidip geldikten sonra bir ev ziyaretine gittim. Allah kabul etsin, ziyaretine gittim. Geldikten sonra ya dedi arkadaş dedi gerçekten güzel bir şirket dedi. Ben bugüne kadar böyle bir şey görmedim. Sezon başladığı zaman tekrar bizi 3 yıl üst üste göndermiş oldum. Biz bunu Urfa'da oturtmaya çalışacağız. İnşallah Rabbim bizleri muvaffak eder. Daha iyi hizmetleri, daha iyi sunumları devam ettireceğiz. Ya, farklı bir firmaya, A veya B firmasına gittiğiniz zaman nerede kalacağımı, nasıl konaklayacağımı, otelin ne olduğunu, fiyatın ne olduğunu iyi araştırın. Yani TÜRSAB, Diyanet'in vermiş olduğu bir fiyat var. TÜRSAB, Diyanet diyor, 20 günlük bir umreyi 1450 dolardan aşağı yazmayacaksın diyor. Yapılan bir sözleşme var. Bu sözleşmenin altına düşemeyeceksin. Düştüğün zaman ayrıca ceza uygulayacak sana. Yalnız yapılıyor, yapılmıyor değil. Ben isim vermek istemiyorum. Yani her şey oluyor. Yalnız biz bu işin en iyisini yapmaya çalışacağız. Şirkete gittiğiniz zaman, tura dahil olduğunuz zaman biz ne gibi bir hizmet göreceğiz? Nerelere gideceğiz? Ne yapacağız? Otel ismi veya otel görseli var mı yok mu? Onu bir araştırın. Onu güzelce bir araştırın. Bizim de şeyimiz, bizim hizmetlerimiz Mekke'ye giderken karşılamada su hurma ikramımız var. Gezilerde su hurma ikramımız var. Arafat'ta su hurma ikramımız var. Curane'ye giderken su hurma ikramımız var. Hudeybiye'ye giderken su hurma ikramı, deve çiftliği, deve sütü ikramımız var. Bunlar hep şirketin ikramı. Ayrıca Medine'ye geçerken dediğimiz gibi, az önce ifade ettiğim gibi Medine'ye geçerken Bedir üzerine gidip, Bedir şehitliğini ziyaret edip, Ariş Mescidini ziyaret edip, ondan sonra Medine istikametine giderken orada Rehva Vadisi diye bir vadi var. Hazreti Ökaşe'nin kabri orada. Orada metfun. Hazreti Ökaşe'nin kabrini ziyaret edip ondan sonra Medine'ye geçiyoruz. Medine'de yakın mesafe oteller var. Ziyaret yerleri var. Yakın mesafe ziyaret otelleri var. Yürüyerek gidilecek ziyaret yerleri. Peygamber Efendimizin sırt izi, Peygamber Efendimizin ayak izi, Peygamber Efendimizin secde mağarası. Bunların hepsini biz kendimiz organize edip misafirlerimizi ziyaret ettireceğiz.